Hoş geldin.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun?
<clears throat> Sevmediğim bir kız arkadaşım benim numaramı bulmuş.
Hı.
Beni hafta sonu beş çayına davet ediyormuş.
Hı.
Sevmediğim için biraz süsleneyim dedim.
Hı.
Onunla görüşmeye gideyim dedim.
Peki. Ya niye sevmediğinle niye buluşursun ki?
Konsept by Yeşim Aydın. <laughs>
Niye buluşursun yani? Evet, Berrak.
Keşke başka biriyle buluşsun.
Ee, herkese sürekli buraya çıktığında diyorsun ki tek parçasın ya da çift parçasın ama bir numaran yok diyorsun. Senin ne numaran var? Sürekli aynı klasik pantolon, aynı tarz ayakkabı, aynı tarz saç ve makyaj. Senin de hiçbir numaran olduğunu düşünmüyorum. Bence bu yorumları insanlara yaparken ilk önce kendi üzerinde yap. Çünkü sen de çok sıradansın, senin de hiçbir numaran yok.
Tamam, ben sana sonra yorum yapacağım. Teşekkür ederim.
Sırası gelince mi yapacaksın?
Evet.
Peki.
Çok <clears throat> eleştirecek yeri var da.
Hmm.
Yeşim.
Ayşan.
Canım.
<laughs> Numaraların
Bak çok tatlı canım dedim, ona göre yorum yap.
numaraların güzel.
Teşekkür ederim.
Kıyafetin de güzel.
Evet.
Ee,
Lakin.
<laughs> Lakin oraya takılma.
lakin
Oraya takılma.
şıksın. Lakin <laughs> ben sadece çantanı sevmedim. Güzel görünüyorsun.
Ah tamam.
Ala.
Teşekkür ederim.
<laughs> Tuğba.
Ee, ben de seni çok beğendim ama pantolonunun paçalarını biraz daha dar isterdim. Daha bir sigaret isterdim. Öyle olursa kendin mi diktin?
Kendim diktim. Nasıl diktiğimi bilmiyorum. Evet, daha uzundu.
Hadi ya. O zaman güzel görünüyor ama biraz daha dar olsaydı süper olurdu.
Felaket duruyorlar biliyorum.
Güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Evet Yağmur.
Üstün moda bilgilerim ve ben bugün size çok farklı bir yorum yapacak.
Buyurun.
Sabırsızlıkla bekliyoruz.
<laughs>
Düğmelerini beğenmedi.
Bebeğim ama onda düğme yok şimdi.
Fermuarını beğenmedi.
Ben...
Dikişinden hiç hoşlanmaz.
<laughs> Ee, pantolonunu çok beğendim çünkü aynı pantolondan bende de var.
Ya.
Ee,
O zaman beğendin. Tamam.
bu body'ni çok beğendim çünkü aynı tarz body'leri sürekli ben giyiyorum. Ee, çantanı hiç beğenmedim çünkü ondan bende yok. <laughs>
Hediye ederim. Bugün hediye günü.
Aa, tamam o zaman onu bana hediye edebilirsin.
Ya ona göre yorum.
<laughs> Ee, yok şaka yapıyorum. Cidden çantanı hiç beğenmedim. Ayakkabı ve e, vatkalı, vatka görünümlü, vatka olmayan e, omuzda, omuz detaylarını e, ayakkabınla uyum sağlamasını iyi fikir olduğunu düşündüm.
Hı hı.
<laughs> E, saçlarını da çok beğendim.
Çok sağ ol.
Bahar.
Ben de beğendim.
Michael Jackson'a benziyor muyum aşkım?
Hayır, şu an Michael Jackson'a hiç benzemiyorsun. Saçların böyle çok önüne geldiğinde bakışların çok andırıyor.
Teşekkür ederim.
Yorumum bitti.
Teşekkür ederim.
Ben benziyor muyum Michael Jackson?
Hayır.
Hay Allah.
Bence hiç yani.
Meral.
Michael Jackson Bahar'ın kankasıydı da.
Bir andırıyorum evet.
Siz daha güzelsiniz.
Fe- fena, kaknem.
Bizim bu katı, katıla katıla esprilerimiz.
Ben seni beğendim. Bluzu, yani üzerindeki bluzu, bluzunu kesmen çok
Bluzunu
Bluz.
başarılı.
Bluz.
Taktik. Bluz.
Blues.
Bluz.
Blues. Blues.
Bluz.
Evet arkadaşlar, dersimiz bitti. Şimdi yorumlara geçtik.
Pantolonunu da çok beğendim. Vücut proporsiyonuna gayet uygun giymişsin. Şıksın. Zaten paçalarla ilgili yorum yapmıyorum. Hepimizin başına gelen şeyler.
Lütfen.
Ben de arkadaşlara katılıyorum.
Bizi taşlardın.
Tabii değil mi? Gelirken terziye uğrayacaksın iki dakika.
Ya hani
Zeynep, buralar olmuş mu?
Derdi yani.
Buralar olmuş mu?
evet belin olmuş. Ee, yalnız şey Meral hani terziye gidebilirdin, gitmeliydin, kestirmeliydin derken şimdi hepimizin başına gelebilirdi dedi.
O zaman şöyle yapayım. Hani benim de böyle bir küçük milim fark edince terziye gitseydin, terziye gitseydin dediğiniz için etkiye tepki diyelim.
Yok ben şöyle.
Ha, terziye gitseydin.
Ben dedim ben. Ben dedim.
Oh.
Diyorum bu muhabbetleri.
Odaklandığım bazı kişiler var.
Gerçekten kızlar lütfen.
Onlar hani onlar bile bile böyle dın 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 yapıyorlar ya, ben de onlara dın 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 yapıyorum.
Kızlar yeter artık.
Ee,
Ne dedim Bahar?
Odaklanabildiğine emin misin dedim.
Hmm.
Bir kişi karmaşası yaşıyor da.
Evet Bahar, teşekkürler.
kim yaşıyor?
Kimden bahsediyoruz?
Biço Bahar mı?
Tam olarak sen.
Reyha'cığım sen misin konu?
Ben benim şimdi haberim oldu, pardon.
Zeynep.
<clears throat> Belin çok güzel olmuş, tam yerinde olmuş, bacak boyunu uzatmışsın. Paçalar hepimizin başına gelebilir ve kendin halletmişsin. Güzel görünüyorsun.
Ay, gerçekten <laughs> teşekkür ederim.
O zaman gidebilirsin Ayşe.
Teşekkürler Öykü Hanım.
Bol şans.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay kız.
Hoş bulduk Nur, Nur Hanım.
Ay kız.
Ay balam.
Ay balam, ay balam.
Buyurun Nur Hanım.
Azeri dostlarıma buradan sevgiler gönderiyorum. Azerbaycan'ıma. Sizin ne kadar güzel e, şurubunuz var o apteklerde. Kızılcık mı ne şurubu? Kız Esmira yolla, Zara yollayın bana günah. Müthiş bir şurubunuz var, öksürük şurubu, harika.
Hemen getirteyim size ben.
Bir de sizin bir şerbet gibi bir şeyiniz var, böyle reçel gibi. O, onu sıcak suyun içine böyle koyuyorlar bir kaşık.
Kampot.
Böyle o kadar güzel ama hiç getiren yok. Ay böyle bana kolye getiriyorlar. <laughs> İstemiyorum parfüm. Bana öyle şeyler getirin.
Parfüm burada var.
Ay çok bo- çok bonkörler, neler getiriyorlar bana. Evet sen de numaracı değilsin yani, numaran yok. Saçını niye topladın?
Hani bu buraya, bu detayları çıkarmak için.
Ha doğru, haklısın. Ay ben bugün çok mutluyum. Niye acaba?
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah hepimiz mutluyuz bugün nedense.
Maşallah kaşının maşallah.
Çünkü beni ne kadar seviyorsun fark ettin.
Kim?
<laughs> Beni ne kadar seviyorsun fark ettin. Ondan dolayı mutlusun.
E niye sevmeyeyim? Yıllardır seninle oturuyorum. Bazen gittiğine çok seviniyorum.
Yıllardır bir özlem.
Bazen de arıyorum seni. Ne yalan söyleyeyim, aradığım günler de var.
Arada bir şey mi bu?
Ama en azından dürüstüm, söylüyorum. Bazen Hakan'a sinirleniyorum. Anam yiyor devamlı, devamlı yiyor.
Ne yedim? Ne yedim?
Al canım al. Boşuna ağzını olmasın.
Ne yiyeceğim? Paramı yiyorsun.
Çene.
Çatır çatır yiyorum.
<laughs> Çıtır çıtır.
Canım.
Buyurun.
Ne renk o? Yeşil mi?
Yeşil. Geleyim mi?
Bir kere o pantolonun ben şeyini anlayamadım. Bir kordon nesi o, bir şey sarkıyor.
Geleyim mi yanınıza?
Ay sakın gelme. Daha çok notu kırık veririm. Bari şimdi hayal bakıyorum şöyle.
Baya görmüyor. <laughs> Daha iyi.
Güzel kadın.
Buyurun Nur Hanım.
Güzelliğine güveniyorsun.
Hayır.
Hiçbir numaran yok.
Ben hiçbir zaman kendime çok güzelim demedim.
Ama güzelsin şimdi.
Yalan.
Doğruya doğru. Güzel kızsın. Güzel bir bayansın. Numara yok. İşte o numaralar yani, ters köşeler. Bir şeyler kafanızda, kolunuzda. Bir şey, bir şey, bir şey ya. Şey işte. Tabii demiyorum şeyin, Meral'in dünkü eteği bluz yapmış. Aya Meral sen tasarımcı olarak geldin değil mi buraya? Ay nihayet iki gündür... Aa, aa, bir dakika, Berrak güldü.
Aa.
Berrak güldü.
Ama Nur Hanım, bir tasarımcıyım diye bu yarışmaya gelip de daha başlamadan bütün işlerini başında iptal edebilen bir kadın olursa tabii ki gülerim yani.
Sonunda.
Doğru.
Ay Berrek'cim ya.
Evet, buna cevap... Ne dedi duymadım.
Onu duymadım bile. Onu zaten için hiç ilgilenmiyorum.
Ne dedi?
Bir daha söylesene artık.
Kayla
Baydı da o yüzden.
Ne?
Baydı da demiş.
Kim baydı?
Ne demiş? Ne demiş?
Baydı da demiş.
Evet canım. Ay ne oldu bize, ne kadar mutlu bir aileyiz.
Ay evet, ne kadar da mutluyum.
Ay bir an çok özleyeceğimi hissettim ya.
Nazar değecek.
Tabii benim lokum gibi bir tarafım
Maşallah.
Ben mutlu olunca herkes
var.
Kesinlikle.
Ama yavrum benim bir de başka bir
mutlu olur.
Nereden çıkarıyorsun ki bunu?
tarafım var. Allah onu çattırmasın sizi inşallah.
Amin. <laughs>
İnşallah. Sokaklarda yanasın inşallah.
Neyse gör- görmediler daha.
Aman nazar değmesin, birkaç haftamız daha var.
E, geri sayım başladı artık.
E belli olmaz, belki üç gün sonra gidersin Meral sen. Nereden garantiledin?
Ben tamam kendi adıma diğer arkadaşlarım için <laughs> söylüyorum.
Ya bırak.
Kendimi geçtim.
Acaba ben yönetime rica etsem hiçbiri gitmese kalsa. Toplu halde bunları toplu bir göndersek.
Biz böyle finale gittik.
<coughs> Ay kız.
Bahar çıkar onu.
Buyurun Nur Hanım.
Bir tek bluzunu çok beğendim. Ama ondan sonraki yani bir, bir meşk, bir aşk yok yani. Olmuyor böyle. Bir böyle bağla saçlarını gel. Bir şeyler yap bana. Biz numara çok severiz. Vasat geldin. Rüküş değilsin. Ama yani işte. Ay kadına bak ne rüküş demeyiz.
Yok, hayır.
Yok. Öyle değilsin şöyle. Bak bugün çoğu kişi çok şık gelmiş. Hatta on vereceklerim bile var galiba. Yedi.
Teşekkür ederim Nur Hanım.
Ay balam hoş geldin.
Ay balam değil mi?
Hoş bulduk Hakan Bey.
Çok güzel bluz, saçın, makyajın çok güzel ama eee, yetersiz. Böyle eminim televizyon başında seni izleyen herkes ay ne güzel görünüyor, ne şık der ama sıradan. Şık yani sıradan olmak kötü bir şey değil ama yeterli değil. Biraz sen artık yeterli mood'a geçer misin?
Tamam Hakan Bey. Söz.
Yedi.
Teşekkürler.
Ayşen hoş geldin.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Ben geri film çekiyorum biraz. Ee, eski giydiklerin kıyafetlerinden.
Tabii.
Bugün hakikaten gayet şık bir kombin yaptın. Fiziğe uygun, pantolonu tam oturdu. Bluzu da öyle. Stiletton da zaten bunun altına stiletto giyenir.
Tamam.
Doğru kombin yaptın. Evet, şıksın. Tarz değil ama gayet şıksın. Ee, bu hafta zayıftı ama bugün gayet beğendim.
Çok teşekkür ederim.
sekiz.
Sağ olun.